Onları orada öylece bıraktığımıza inanamıyorum. Hoş, gerçi biz bırakmasak ne olacaktı öyle değil mi? Sonuçta Toprak abinin aşağıdayken biz nikahımızı kıymışız yukarıda. Yalın biz gerçekten nikahımızı kıydık öyle değil mi? İnanamıyorum, hala inanamıyorum. Var ya insan bu arada neler istediğine çok dikkat etmeliymiş ya. Ben babaannemin, Leyloş'un, Toprak abimin tabii ki de önümde olmasını istemiştim nikahımda. Ama bu şekilde de istememiştim yani. Ha bir de Damla'yla Deniz var öyle değil mi? <gasps> Onların var başlarına şu anda çok büyük bir bela işte. Kim bilir nasıl hesap veriyorlardı Toprak abime, yazık günah ya. Aslında var ya onların başına belayı açan biz değiliz ya. Ben niye bu kadar üstüme alındım ki öyle değil mi? Sonuçta onların başına asıl belayı açan kişi Polat abim. Nehir. Hatta ikisi var ya asıl o dedi. Onlar dedi bunlar evleniyor diye. Ben mi dedim? Tabii ki Toprak abim onlar söylemişti ama.
Defnem.
Hı.
Sus.
Hı. Sustum.
Yarın tüm sorunları çözeceğiz. Ama bu gece her şeyi unutuyoruz, tamam mı? Sadece biz.
Tamam. Sadece biz.
Ama önce sana bir şey söylemem lazım. Burada bana aşk bitmez demiştin. Hatırladın mı?
Hani sen bu sabah aşk biter dedin ya. Sonra yerini sevgi alır dedin.
Evet dedim.
Yanıldım bir kere canım. Vardiyalı mı çalışıyor bunlar Yalın Aras? Biri gidecek, biri gelecek. Aşk da olur, sevgi de olur. Hiçbiri bir yere gitmez.
Defne.
Yalın. Korkmana gerek yok. Gerçekten bizim aşkımız bitmez. Söz.
Geleceğe dair sözler verme. Bilemezsin. Ben de bilemem. Birbirimize bu konuda garanti veremeyiz.
Ben veririm. Çünkü ben böyle bir ailede büyüdüm. Bizde kimsenin aşkı bitmez. Kimse kimseyi terk etmez. Ya mükemmel bir aile olmayabiliriz belki ama birbirimizden gitmeyiz. Farkındayım. Senin bilmediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sözlerime inanman zor. Çünkü senin annenle baban hem birbirlerini hem çocuklarını terk ettiler.
Defne bu konuyu...
Bu konuyu açmayacağım. Sadece işte bu yüzden aşkımın bitmeyeceği konusunda sana söz veriyorum. Ama senden bir söz istemiyorum.
Nasıl yani?
Senden söz istemiyorum.
Senin aşkın bir gün bitecek, öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Ve sen de 90 yaşına gelmeden önce bu aşk biter demekten vazgeçersen eğer iyi olur. Yani vazgeçmezsen de sorun olmaz gerçi.
70.
Anlaştık.
Aşk biter demekten vazgeçmem için 70 yaşına gelmeme gerek yokmuş. Sen haklıymışsın Defne. Aşk bitmezmiş. Benim sana olan aşkım hiç bitmeyecek. Söz.
Öyle söylemek de olmaz yalnız canım. Pazarlık yapmıştık. 64 yaşına geldiğinde pencereyi açıp bağıracağına söz vermiştin. Hı hı.
Bu mu yani? O yaşa gelmeme gerek yok hayatım. Ben senin için her gün bağırırım.
İnadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş.
Yıldızlara bağırayım mesela. Yıldızlar! Aşk bitmez, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Duydunuz mu?
<laughs> Yalın. Tamam, anladılar bence.
Anlasınlar. Her bir kar tanesi anlasın seni ne kadar çok sevdiğimi.
İşte benim kocam be.
Sen Tanrı'dan hediyesin, baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur. Bir içim su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için, hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın.
Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın. Sen canımdan içerisin. Can yoldaşım, kaderimsin. Senin güzel haberimsin. Sana düşkünüm bilirsin. Her şey yalan, sen gerçeksin. Dertli başımın tacısın. Ruhumun ihtiyacısın. Ciğerimin köşesi, yüreğimin neşesi, bahçemin can ağacısın.
Açılacak bir fermuarınız var mı Defne Hanım?
Seninle tanışmışız, karışıp kaynaşmışız. Elmanın iki yarısıyız, davet etmişim kalbime, en güzel kalp ağrısıyız. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.